Arkadaşlar merhaba. Yine sizinle bugün Ford Focus 2012 Trend aracımıza hız sabitleyici montajı yaptık. Gizli özelliklerini açtık. Evet arkadaşlar, deri direksiyon değişim yaptık. Gördüğünüz gibi aracımız deri sıfır direksiyon arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar buradan bakabilir. Evet. Şimdi size hız sabitleyici sisteminin nasıl gördüğünüz gibi otomatik kapı kilitlemeye çalıştı. Artık bu diğerlerini saymıyorum. Müşterilerimiz alışmıştır artık hangi özellikler açılıp açılmadığını. Evet, şimdi arkadaşlar 30 km hızla geçmeniz lazım. Gördüğünüz gibi ekranda yanıyor. Evet, şu an bastım. 30'u geçmemiz lazım yine. Evet, gördüğünüz gibi ayağım gazda değil. Evet, yavaşlıyor, hızlanıyor. Frene basıyorum. Evet, iptal etti. Bir daha basıyorum, devreye alıyor. Evet, şimdi cruise kontrolünü çıkıp düzeltiyorum. Şeyi de göstereyim size. Frene bastım, çıktı. Bir daha bastım çünkü 30'a düştük. Evet. Evet, şu an debriyaja bastım. Devreden çıkardı. Bir daha kene basıyorum, devreye girdi. Evet arkadaşlar, yaptırmak isteyen bize ulaşabilir. Ford, Renault, Dacia araçların %90'ına hız sabitleyici montajı yapıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi sadece şu an emniyet kemerini takamadım. Sadece onun ışığı yanıyor. Evet arkadaşlar, Ramazan kardeşime hayırlı olsun. İsteyen olursa arkadaşlar bize ulaşabilir. Bluetooth montajı da yapıyoruz. Motor yükseltme de yapıyoruz. Araçlarındaki arıza kartlarını da kontrol edip siliyoruz. Arıza varsa arkadaşlar müşterilerimize bildiriyoruz. Teşekkür ederim.